Şimdi gelelim çocuklar. Asitlerle bazlar birleşince ne olur? Neler olur? Ee, nasıl sonuçlar çıkar? Etkileşimde bulunur mu? Ya da asitler bir başka maddeyle etkileşimde bulunur mu? Nasıl etkileşimlerle bulunur? Sonuçları neler olur falan. Birazcık konuşalım. Şimdi öncelikle birkaç örnekten başlayacağım. Mesela biz bizim e, ağzımızda besinler kaldığı zaman, besin artıkları kaldığı zaman dişlerimizi fırçalasak da mesela ne oluyor? O besinler diş çürüklerine sebep oluyor mu? Diş çürükleri değil mi? Neden? Ağız içerisindeki asitliğin artması sonucu değil mi? E ben e, ne, ne kullanıyorum? E, diş macunu kullanıyorum değil mi? Neden? Buradaki asitliği dengeleyeyim diye, nötrleyeyim diye değil mi? Çünkü diş ağız dişteki asit dişin çürümesine sebep oluyor. Yani kimyasal bir değişime sebep oluyor. Ve bu geriye dönülebilir bir şey değil. Yani dişlerinizi fırçaladığınız zaman dişleriniz eski haline gelmiyor. Ne kullanıyorum? Diş macunu kullanıyorum değil mi? Yani bazik. Yani bir asitle bir bazı, baz ne oluyor? Kendi birbirini nötrlüyor değil mi? Nötr bir madde oluşuyor. Yani artı ile eksinin birbirini götürmesi gibi aslında. Ya da mesela mide. Midemizde bizim ne var? Hidroklorik asit var değil mi? Mesela midemizde bizim hidroklorik asit var. E, bir de mesela eğer besinler biriktiyse ya da çok kahve falan tükettiyseniz ya da gaz içecekler, midedeki asitlik seviyesi ne olur? Midedeki asitlik seviyesi artacaktır değil mi? Midedeki asitlik seviyesi artacaktır. Ve ne olacak? İşte bu gastrit, işte e, reflü e, gibi böyle mide rahatsızlığı, gastroenterolojik rahatsızlıklar ortaya çıkacaktır. E ben midemin e, ekşimesini almak için ne kullanıyorum? Mide ilacı değil mi? Bak, mide ilacı. Mide ilacı ne yapıyor? Midenin içerisindeki asitliği ne yapıyor? Bir baz birleşerek nötrleme, nötrlü, nötrlüyor. Ve midedeki ekşimeyi ne yapıyor? Azaltıyor. O zaman şöyle bir sonuç çıkarabilir miyim? Ya abi asitlerle bazlar birleştiklerinde kendi özelliklerini e, nötrlemeye doğru giderler değil mi? Yani kendi özelliklerini azaltırlar. O zaman şöyle diyelim mi? Asit ve baz, bazlar ne oluyor? Nötr bir maddeye dönüşüyor. O yüzden nötrleşme ya da nötralleşme tepkimesi diyelim. Bakın çok kolay. Nötralleşme ya da nötrleşme tepkimeleri diyelim. Aslında bu şundan ibaret çocuklar. Şöyle diyelim. Bakın. Bir asitle bir asitle bir baz tepkimeye girerse nötr bir madde oluşur. Yani tuz. Diğer bildiğim nötr madde neydi? Suydu değil mi? Doğru mu? O zaman ben bu tepkimede nötrleşme tepkimesi ya da nötralleşme tepkimesi diyebilir miyim? Çünkü bunun pH'ı yediden düşük. Bunun pH'ı yediden büyük. Ortaya çıkarttığı zaman ne oluyor? pH'ı yedi olan, pH'ı yedi olan maddeler ortaya çıkıyor. Yani ortam nötrleşiyor değil mi? İşte bir asitle bir baz reaksiyona girdiğinde ya da birbiriyle reaksiyona girdiğinde ne oluyor? Ortamı nötrleştiriyor. Yani birbirinin özelliklerini götürüyorlar. Yani mesela hadi yazalım. Bunları sizin bilmenize gerek yok. Yani tepkimeyi ezbere bilmenize gerek yok. Ama ben birkaç tane yazacağım. Mesela klasik hidroklorik asitle e, bir tane bazı reaksiyona sokalım. Neyi sokalım? Lityum hidroksiti değil mi? Bakın ne oluyor? Nötralleşme tepkimesi. Şunları hemen aldım. Bunlar gidiyor şurada hemen kendi başlarına suyu oluşturuyorlar. Sonra ne oluyor? Şuradaki lityum artı değerli lityumla S O dört ne oluyor? Bir madde oluşturuyor. İşte bu oluşan madde aslında bir tuz. Bu da su. Yani bunların pH'i kaç oluyor? yedi. Anlaştık mı? Hadi mesela bir tane daha yapalım. İşte dediğim gibi ama asit baz, e, asitle baz işte tuzu oluşturur şeklinde verecektir. Yani bu reaksiyonu size yazmasını sizden e, istemez. Yine en klasik nötralleşme reaksiyonlardan bir tanesi. Bak şu hidrojenler bak burada hemen sırıtıyor zaten. Bunlar artı bunlar eksi, hemen birbirine çekecekler. Hemen şöyle birleşip şurada suyu oluşturuverecekler. Geriye ne kaldı? Sodyum artı kaldı. Sodyumla klor birleşti. Al sana yemek tuzu değil mi? Tuz artı su. pH'im kaç oldu? yedi. Hadi bir tane daha yazalım. Ne olsun asit? H N O üç olsun. Bununla da ne girilsin? Berilyum. Hadi hidroksit girsin reaksiyona. Ne olacak? Şuradaki şunlar hemen e, reaksiyona girip H iki O'yu oluşturacak mı? Oluşturdu. Berilyum artı N O üç eksi ne olacaktır? Berilyum nitrat gibi bir de bir tuz oluşacaktır. Bu nedir? Yine pH'in yedi olduğu bir ortam. Yani nötrleyecektir. Ancak çok önemli bir şey var burada. Yani sonuçta asit artı baz nötrleşme tepkimesinde tuz ve neyi oluşturuyor? Suyu oluşturuyor. Doğru mu? Ama şimdi burada bunun şöyle olması gerekiyor. Yani e, pH'ları çok önemli değil. Yani birinin asit birinin baz olması yeterli bizim nötralleşmesi için. Ama mesela Şöyle bir kabım olsun. Ee, bu kabın içerisinde hidroklorik asitim olsun. beş yüz mililitre. Ve ben bunun içerisine beş yüz mililitrelik beş yüz mililitre aynı miktarda ne koyayım? Ee, sodyum hidroksit koyayım değil mi? Şimdi bunların miktarları eşit olduğu için ne olacaktır? Ortamda bin mililitre tuz artı su olacaktır. Doğru mu? Çünkü bu ne olacak? Burada H artılar, klor eksiler var ya. Bunun O H eksileriyle sodyum artıları birleşecek. Değil mi? E, miktarlar da eşit olduğuna göre ortamda artan bir madde kalmayacaktır. Yani bunu mesela grafiğini nasıl çizerim ben olsam? Şuraya pH, şuraya zaman desem. Şimdi en başta hidroklorik şurası da yedi olsa, en başta pH şuralarda bir yerde değil mi? Ben beş yüz mililitreyi döktüğüm zaman kabın içerisindeki tüm madde nötrlenir mi? Nötrlenir. Çünkü yetecek kadar ne var? Ortamda e, e, baz var. Yani bu ne olacaktır? E şu şekilde yediye kadar gelip ve reaksiyon burada bitecektir değil mi? Çünkü miktarları eşit. Peki tepkime sonrasında hiç ortamda H artı iyonu kalır mı? Hayır. Neden? Çünkü bunun H artı iyonlarıyla bunun O H eksi iyonları hemen birleşiverir. Ortamda hiç H artı iyonu kalmaz. Yani ne sodyuma dair bir şey kalır ne de hidroklorik asite dair bir şey kalır. Çünkü miktarları birbirinin aynısı. Ama ancak lakin şöyle bir durum olursa. Diyelim ki abicim şurada beş yüz mililitre hidroklorik asit var. Ben bunun üzerine üç yüz mililitre sodyum hidroksit döküyorum. E ne olacaktır? Bu üç yüz mililitre anca buradaki üç yüz mililitrelik hidroklorik asitle tepkimeye girebilecektir değil mi? Doğru mu? Yani burada yine ortamda iki yüz mililitre kadar reaksiyona girmemiş hidroklorik asit olacaktır değil mi? O zaman bunun grafiği nasıl olur? Şimdi şurası ne? pH. Şurası da yedi nötr olduğu şey. Şurada özür dilerim. Şurası pH, şurası zaman. Şimdi en başta tamam yine yedinin altında. Ama benim bazım Bütün e, asidimi e, nötrleyebiliyor mu? Nötrleyemiyor. O yüzden bu nereye kadar gelir bu reaksiyon? Şöyle olsa anca buraya kadar gelebilir. Yani üzerine çıkamaz. E, o zaman şöyle diyebilir miyim? Bu olaydan sonra ortamda bunun H artıları, klor eksileri var değil mi? Bunun da sodyum artıları, O H eksileri var. Şimdi bunun sodyum artıları bunun klor eksileriyle birleşiyordu ya hani. Ancak üç yüz mililitrelik e, sodyum artılarla klor eksiler birleşir değil mi? Yani şu H artılar da O H eksilerine baktığım zaman beş yüz tane hidrojen var. beş yüz üç yüz tane e, hidroksit var. Ne olacaktır? Bunun yalnızca üç yüz tanesini suya dönüştürecektir, nötrleyebilecektir değil mi? Yani reakt tepkime sonucunda yine iki yüz mililitreye kadar ortamda hidrojen iyonu kalacaktır. Neden? Çünkü elimde hidroklorik asidi tamamen nötrleyecek kadar ne yok? Baz yok. Ya da mesela tersini düşünelim. Kapta baz olsun. Bakıyorum. Abicim kapta baz var. Baz miktarım yedi yüz mililitre olsun. Bu ne olsun? Hadi lityum hidroksit olsun. Ve ben bunun üzerine ne koyayım, ne dökelim? beş yüz mililitre hidroklorik asit dökeyim. Şimdi bunun beş yüz mililitre yedi yüz mililitrelik, yani şu asit yedi yüz mililitrelik asit, beş yüz mililitrelik asit yedi yüz mililitrelik bazı nötrleyebilir mi? Nötrleyemez değil mi? Yani bunun beş yüzü, bunun ancak beş yüzünü nötrleyebilir. Doğru mu? Tepkimeye girebilir. Yani yine ortamda iki yüz mililitre, mililitre lityum hidroksit kalacaktır. Doğru mu? E, grafiği nasıl olur bunun? pH yedinin üzerindeydi en başta değil mi? Ben bunu asit eklediğim zaman pH aşağı inecektir. Ama tam yediye gelir mi? Gelmez. Tamamen yediye gelebilmesi için bu lityum hidroksitin, yani yedi yüz mililitre lityum hidroksitin tamamının e, te-, tepkimeye girmesi lazım. Yani bana yedi yüz mililitre hidroklorik asit lazım. O yüzden tamamını nötrleştiremeyecek. Nasıl olacaktır? Şuralarda bir yerde kalacaktır. Anlaşıldı mı? Yani velhasıl kelam asitle baz tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşuyor. Ama bakın önemli. Ortamın tamamen nötrleşmesi için asit ve baz miktarlarının eşit olması gerekir. Anlaştık mı? Evet.